Derd-i aşka düşmeyen dermana olmaz âşinâ. Cevre mahrem olmayan ihsâna olmaz âşinâ. Cân u başın saklayanlar tâ ebed bîgânedir Cânı îsâr etmeyen cânâna olmaz âşinâ. Çâh-ı hissetten per-i himmetle a'lâya uzan Katre deryâ olmadan ummâna olmaz âşinâ. Cehd edip râh-ı ibadette ferîd ol tâlibâ Kulluğun bildirmeyen sultâna olmaz âşinâ. Zülfüne ermek dilersen koy seri meydanına Başını feda etmeyen çevgâna olmaz âşinâ. Ârif olmak ister isen gel nedamet dersin al Bildiğinden geçmeyen irfâna olmaz âşinâ. Sufra gibi sürmeyen yüzün yere her subh u şâm Cânib-i Hak'tan gelen mihmâna olmaz âşinâ. Tâlibâ koy gafleti şevk ile gir tâatına Zevk-i dîni duymayan îmâna olmaz âşinâ. Şemsiyâ şem'-i ruh-u cânâna yak ver varını Bâl ü perrin saklayan pervâne olmaz âşinâ.